Herkese, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta zombi havuzundan kaçma oynayacağız. Aşağıdaki abone ol ve like at tuşuna bas, like atma tuşuna basmayı unutmayın. Aşağı yorumlara istediğiniz oyunlara yazabilirsiniz. Mutlaka onları çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Birinci yeri geçtik ama ikinci yeri geçemedik. Şimdi burayı da geçeceğiz arkadaşlar. Evet. Şöyle. Evet, geçtik arkadaşlar. Üçüncü yere geldik. Şimdi şurayı da geçelim. Olamaz. Öldüm arkadaşlar. Dondu, öldüm. Bu olmasaydı ölmezdim belki. Evet. Evet, şurayı da geçtik. Şurayı da. Şurayı da. Ay, son anda ölüyordum arkadaşlar. Evet. Şimdi şurayı da geçeceğiz. Evet, şuraya geldik. Ay, ölüyordum. Evet arkadaşlar, geçtim. Şimdi de şuradan gideceğim. Olamaz. Olamaz arkadaşlar ya. Öldüm. Aptal çocuk, bu taraftan gidilecek. Ay, ölüyordum. Şöyle. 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 Şöyle ve şöyle. Evet arkadaşlar, burayı da geçtim. Evet, şimdi şu sabunlu yerlere geçelim. Olamaz. Öldüm arkadaşlar. Bu arada altıncı seviyeye geldik. altıncı seviye.
Ay ölüyordum arkadaşlar. Şöyle şuraya atla. Sonra şuraya atla. Atlanmayacak. Ama ben atlamak istiyorum. Değmek istemiyorum arkadaşlar. Hı. Şimdi şuradan gidilecek. Hop diye bizi yuttu. Ana baraja geldik arkadaşlar. Kanaliza, kanalizasyona geldik. Şu zehirli yer bitsin. Geç geç. Olamaz ya. Arkadaşlar bu arada yedinci seviyeye geldik. Arkadaşlar Roblox'u yükleyip siz de bunu oynayabilirsiniz. Evet. Şöyle geç. Evet arkadaşlar burayı da geçtik. Şurayı da geç. Bekleyelim. Ve şurayı da geçelim. Allah bizi yedi. Zombinin içine girdik arkadaşlar. Beyin beyin yemiş olamaz. Bizi de tek lokmada yuttu küçücük olduğumuz için. Çekil lan. Heh. Şurayı da atlayalım. <laughs> Öldü. Ve şuraya olamaz. Arkadaşlar ya ben genelde burada hep ölüyorum. Önceden ben bunu oynamıştım. Vallahi tek de beyinleri de yutuyor bu canavar. Zombi. Evet. Koş Allah. Olamaz ya. Arkadaşlar ya geçemiyorum işte, geçemiyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle. Olamaz arkadaşlar, öldüm ya. Ama bu sefer geçeceğim orayı. Hop. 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 Olamaz ya. Yanlış yere atladım arkadaşlar. Bu sefer atlayacağım. Olamaz. Arkadaşlar ya geçemiyorum. Sakız bile yemiş bu zombi. Evet geçtim arkadaşlar.
Ve şurada atla. Evet. Şura. Olamaz. Çok gittim. Yoksa geçerdim ben burayı. Evet, orayı da. Şurayı da geç. Evet. Şurayı da geç. Şurayı da. Evet. Geçtim. Ay. Geçemedim. Şimdi geçtim. Oha. Bu ne yutmuş? Yeşil bir tane bir şey yutmuş. Zehir yutmuş. Vay canına. Şurayı da atla. Ve şurayı da atla. Evet arkadaşlar. Geçtik şurayı. İnşallah. Doğru mu? Olamaz ya. Öldüm arkadaşlar. Olmadı. Belki sol taraftır. Ortada olabilir ama sol taraf gibi geldi bana. Sol tarafa gidiyorum. Şurası mı? Yok ya. Orası nereden olsun arkadaşlar, değil mi ya? Bence bu sefer sol taraf. Bu tarafsa. Bu sefer sol taraf bence. Öbürü de orta. Evet. Öbürü de orta. Evet. İğrenç bir yere geldik arkadaşlar. Allah! Ölüyordum az kalsın arkadaşlar ya. Şuradan da geçelim. Oh. Hop diye geldik gene. Buradan herhalde yukarı çıkacağız. Ay, çıkamadım arkadaşlar. Heh. Şimdi çıktım. Arkadaşlar şuraya gelince son vereceğim. Çok uzamasını istemiyorum. Evet arkadaşlar. Burada son veriyorum. Kendinize bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.